Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 22 FUT Draft Survivor'a hepiniz hoş geldiniz. Ödüllerim bildiğiniz gibi sizlere çok çılgın, çok tatlı FUT Draft Challenge'ları yapıyoruz. Challenge fikirlerinizi de yorumlara hepiniz yazın bakalım. Ve daha fazla FIFA FUT Draft için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Mutlaka kanalımıza abone olun. 3 milyona doğru yürüyoruz. Ve boom dedik, on ekranımız geldi, haydi bakalım. Sabah da gençler Emrecan'la kapışma geldi, onu da mutlaka izleyin ve yarın da çok güzel bir eğlence videosu gelecek. Şimdi 15.000 jetonu basıyoruz. Ve işte karşınızda dizilişlerimiz. Hocam. Ebe hocam, bir defa da oynayabildiğim bir diziliş ver ya. Lütfen ya. Gençler 4-5-1 atak. Fena değil. 4-4-1-1. 4-2-3-1 4. Abi hep aynı şey gelmiş. Bununla akacağım be. Haydi bakalım. En hızlı futbolcular challenge dedik gençler. Demez olaydık. Figo ile Drogba dururken Sané'yi almak zorundayız. Ağlamak istiyorum anneciğim ama en hızlı futbolcular challenge dedik. Hile yok. Forvetlerimiz geliyor. Evet gençler, en hızlılarımız Drogba ve Del Piero. Hangisini alalım? Drogba'yı tabii ki. Oyun kurucumuz geliyor. Haydi hocam. En hızlı burada Kaka. Onu da yapıştırıyoruz. Ve bir diğer forvetimiz daha geliyor. 93 Hernandez, Suker ve Van Persie var. Lewandowski. Mecburen Hernandez'i alacağız. Van Persie tatlı olurdu ama Hernandez en hızlı. En hızlılar challenge'ımızda devam ediyoruz. 70, 80, 79, 76, 78. Veron çok tatlı olurdu gençler ama Barella 80 koşuyor. Kante de çok tatlı olurdu. Yapacak bir şey yok. En hızlısı Barella. Gönder hocacığım. Ve burada en hızlı gençler Fofana. Onu da alıyoruz. Devam bakalım. Sol bekimiz gelsin. Haydi. Evet gençler, Spinazzola 96 koşuyor. Oha. Yine iki legend alamıyoruz. Spinazzola'yı aldık. Ve stoperlerimiz geliyordu. Hocam yapma ya. En hızlı gençler Vitor Hugo. Şurayı gönder diyeceğiz. Bir stoperimiz daha geliyor. 75, 70, 70, 80 Desailly'e bakın. İstediğim bir kart, en hızlısı geldi. Ve bir diğer stoperimiz de gençler. Oha 82, 82, 82. Hepsi 82 koşuyor. Tabii ki yani Türk'ümüzü, Çağlarımızı mı? Bir dakika.
82 dedi, 76 dedi, 79 dedi. Gençler o zaman en yüksek kimyayı 82 alacağız. Çünkü kazanmak istiyoruz challenge'ı. Haydi hocam. Kaleciyi kafamıza göre alalım. En yüksek kimya hangisi veriyorsa onu alalım. Hepsi de 89 veriyor la. O zaman Sirigu gelsin. Ve hocam toparlanma vakti. Evet, burada en hızlı Rafinha ve Carrasco 92. Carrasco'yu alalım. Şurayı gönder. Gençler bize sağ bek lazım. Orada Sane kaldı armut gibi. Bunu da alalım, Tony Villa. Haydi hocam bir sağ bekini alırız. Lan hızına bakmadım. Orada otur için özür diliyorum gençler. Hıza tekrar bakmaya başlıyoruz. Bir an uyudum ve Ruben Pena'yı aldık. Şuraya bir koyalım onu. Hadi hocam. En hızlılar. Gençler Figo 88. Oy, en hızlı Luis Figo. Onu da şuraya yapıştırırız. En hızlılara devam gönder diyoruz. Ve 94 Moreno var. Onu alıyoruz. Moreno'yu da şöyle yapıştırsak. Hocam nasıl o kadar az veriyorsun ya? Ağzını kırayım senin ya. Evet gençler, yedek kalecimiz gelsin. Güzel bir kaleci istiyorum derken coşuyoruz. Bakalım. Legend alalım. Stoperlerimizin kimyası çok düşük. Schmeichel'i aldık. Şöyle koyduk. Ve bunlar hala yedi ya. Bu hiç iyi olmadı abi. Hadi bakalım devam diyoruz. En hızlı 96 ile Diaby. Abi hep kanatlar en hızlı ya. Diaby'yi aldık. Gönder hocam. Kanat verme. Yine bir kanat gençler. Adama Traore. Sağ bekte oynar mı kral? Fena değil ya. Oynar gibi sanki. Haydi o zaman bir tane daha gönder diyoruz. Burada en hızlı Sterling. Haydi hocam. Ve gençler burada en hızlımız Ronaldinho. Yapıştır. <coughs> Son iki kartımızdayız. Ve gençler burada en hızlı 80'le Emerson. Onu da alalım. Ve son kartımızda burada en hızlı 86 Reguilon. Gençler ben bir takım kurayım. Geliyorum. Ve 3, 2, 1, boom. Görmüş olduğunuz gibi gençler takımımız 87 rating, 100 kimya. Çok tatlı, çok güzel bir takım kurduk. Maç başlar başlamaz gençler ben bu 85'lik bu Fofana'yı stopere koyacağım şuraya. Bayağı iyi bir kart. Defansif yönü çok güçlü. Ve diğer stoperlerimiz de zaten iyi. Haydi bakalım maça. Ve gençler rakibimizin takımı, oha, 89 rating, 100 kimya. Çok tatlı, çok güzel bir takımı var gençler. Bakalım ne yapacağız? Nerede oynuyoruz? Deplasmanda oynuyoruz. Adamın stadı yıkılıyor. Pro birine benziyor gençler. Belki de bizi darmaduman edecek. Nohlim RTG'ye karşı oynuyoruz. Hemen bir takıma ayar çekelim. Ve zorlu mücadele başlıyor. Haydi bakalım Neymar. Bıraktı şimdi gençler Maradona. Maradona da oynadı. Kapatın beyler orayı diyorum. Hadi biri bassın, ben koruyorum burayı. Evet şimdi pusudayız gençler. Robin Van Persie bastık. Desailly koparttı aldı. Pena gidiyor şimdi. Pena oynadı. Geçmedi bir daha. Bıraktılar. Haydi beyler baskın.
Aldım onu. Pasımızı verdik şimdi. Bırakıyoruz. Oy vallahi çocuk çok iyi oynuyor gençler. Hem kapatıyor. Spinazzola bıraktı şimdi. Akın diyorum. Barella. Verdi pasını Kaka. Kaka da oynadı Figo. Figo'dan şimdi Drogba. Drogba'nın pası gençler Barella. Tekrar Drogba'ya geçmedi be. Yine hiç alışık olmadığımız bir dizilişle akıyoruz bakalım. Hayırlısı. Çok iyi kestik. Kestiğimiz topu geri kaybettik. Ağzını kırayım. Hadi oğlum hadi. Ye onu. Evet, destek istiyorum. İçeriye doğru oynadılar ve Neymar. Abi çocuk çok iyi oynuyor. Nereden çattık buna ya? Bekledim şimdi gönderdim. Çok güzel bir yere ama Desailly son anda kesti. Güzel kesti. Şimdi Fred verdi pasını gençler. Ver kaç diyorlar. Neymar'da top. Şimdi Neymar bıraktı içeriye doğru. Kaleci Schmeichel hadi oğlum. Desailly vur. Helal Desailly. Zar zor yırttık. Ama gençler dediğim gibi rakip harbi çok iyi. Ne yapacağız bakalım. Geriye doğru döndüler. Mükemmel bir çalım şut geldi. Maradona top. Offside'ingen, Lortingen, Jortingen. Haydi bakalım. Bizimkilere çıkın ileri doğru diyeceğiz. Ve şöyle pasımızı verdik. Şurayı da gördük şimdi. Figo gönderdi. Güzel yere. Pena. Pena da bıraktı şimdi Figo. Figo'dan Barella. Barella içeriye oynadı. Vur oğlum ve Hernandez. Nasıl kaçırıyorsun onu ya? Aldım onu. Hadi be Drogba. Son anda alamadı gençler. Ya Hernandez çok güzel bir gol atıyordun ya. Aldım onu. Evet, Hernandez'i çıkartacağım direkt 30'da gençler. Ronaldinho'yu alacağım oyuna. Bir Ronaldinho görsün gözümüz. Şimdi bıraktılar. Pusudayız. Fred. O da oynadı. Llorente. Mükemmel çalımlar ve top direğe çarpıyor. Barella yürü oğlum. Durma Barella. Yürü Barella. Ver pasını, veremedi. Şimdi top rakipte. Kaka aldı bıraktı çizgiye doğru. İçeri doğru gönderdiler Neymar. Alırım onu. Neymar da yine. Bırakmayın beyler. Barella yürüyün dedim. Şimdi pasımızı verdik, geçmedi. Pusudayız. Oynadılar dışarıya. Evet gençler, ben oyuna Ronaldinho'yu aldım. En azından bir Ronaldinho izleyelim. Gönderiyorum şimdi upuzun. Haydi Ronaldinho helal. Pasımızı verdik. Barella. Kanada çıkmayın oğlum. Bizim içeri kalabalık. Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho vuruyor. Top bizde kalır. Çektik topu. İçeriye doğru çektim. Verdim pasımı ve gol.
Didier Drogba. Ümidi Babo man. Boom. 1-1 yapıyoruz gençler. Çok tatlı bir gol geliyor Drogba.
Tamam yani.
Helal Drogba.
İşte.
Çok iyi girdik içeri. Öyle o kadar da basit değil kardeş. Biz de eski FIFA'cılardanız. Defans iyi yapamıyor gençler, onu fark ettim. Defanstan saldıracağız. Şimdi Garrincha. Alırım onu. Aldık topu. Bir daha alırım ve aldık. Drogba. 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 Bekle oğlum. Drogba da şimdi gençler. Traore öldürdü. Drogba çok yavaş. Evet, yerleşin içeri dedim. Ortam geliyor içeriye. Kaleci açtı top. Hadi be. Evet şimdi Llorente. Kaka. Pusudayız. Bastırın beyler. Kaka da halen. Kaka çekti topu, bıraktı içeriye. Garrincha da oynadı. Ve Neymar oradan adamın aklını alır. 2-1 oldu şimdi. Drogba. Dön oğlum geriye doğru. Güzel döndük. Spinazzola. Yardır Spinazzola. Ver pasını. Geçmedi. Adam. Full defansta la. Hadi be. Evet gençler, top şimdi Llorente'de. Llorente bastırdı, geliyor. Bize çarptı. Kaleci Schmeichel. Başlat hemen diyorum. Bizden kimsecikler yok orada. Hadi beyler. Neymar. Al onu ya. Abi defans yok ya. Gençler, Fofana orta sahayı koyduk stopere. Çok rahat geçiyor. Bu ne arkadaş? Evet, Spinazzola. Verdik pasımızı. 3-1 oldu. Tekrar Spinazzola. Yürüyün beyler diyorum içeriye doğru. Girin bakayım. Şurayı da gördüm. Çok güzel geçti. Drogba. Hadi be. Hadi be Drogba be. Evet gençler, ortayı gönder dedim içeriye doğru. Kaka vurdurmadılar. Ronaldinho indirdi. Offside yok hocam, içeriye doğru giriyorum şimdi. Bir daha çektim topu. Desailly aldı. Şöyle göndereceğiz bu sefer ön direğe doğru. Ronaldinho'ya gelmedi. Bizde kalsın o. Hayret bir şeysiniz beyler. Hayret bir şeysiniz. Evet, Neymar'da. Neymar, Neymar, Neymar çekti. Desailly affetmedi. Gönder şimdi ileri doğru. Drogba'ya gelmedi orada artık. İlk yarı bitmek üzere gençler, pusudayız.
Verkaç yaptı. İçeri doğru çevirecek biliyorduk. Ve ilk yarı bitecek. Ve gençler ikinci yarımız başladı. Haydi bakalım Ronaldinho, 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 Ronaldinho. Son ana kadar bastık Ronaldinho'yla. Gerisi gelmedi. Neymar şimdi verdi pasını. Maradona bıraktı. Garrincha da gönderiyor. Aman oğlum kaçırma. Şimdi topu aldık. Şöyle gönderdik. Bıraktık ileriye doğru, geçmedi be. Aldım onu. Figo verdi pasını gençler. Kaka. Kaka da bıraktı şimdi Ronaldinho. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho hadi be. Van der Sar çıkarttı. Yardıma oyuncu çağırıyorum. Ve pasımızı verdik. Ronaldinho giriyor içeriye. Bıraktı şimdi Barella. O da oynadı. Bizde kalır oğlum. Ye Maradona'yı, yedik. Pasımızı verdik. Fofana da oynadı şimdi. Ronaldinho. Hadi be Ronaldinho be. Evet gençler, Schmeichel'le başlattık. Pena oynadı şimdi. Luis Figo. Güzel yere ama gelmiyor. Gelse çok iyi olurdu. Şimdi aldık. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne saçma bir şey ya. Gençler. Gör herhalde LAN kablosunda unuttum PlayStation 5'i. FIFA'da PlayStation 5'i Wi-Fi'ye bağlamazsanız böyle durup dururken maçın ortasında kopuyor oyun. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Her oyunda bir şey yok. Vay arkadaş, demek ki LAN'da unutmuşum gençler oyunu. Wi-Fi'ye bağlasaydım böyle oyun donuyordu ama kopmuyordu. Sağlık olsun. O zaman paketlerimize geçelim. Zaten çocuk yeniyordu bizi. 3-1'di maç. Bayağı uzun da oynamış olduk. Zaten kaybedecektik gençler. Kabul edelim. Fena da oynamıyorduk ama çok kötü diziliş geldi be. Beşli defans ne ya? 4-3-3 gelse kanatlardan falan yardırırdık. Ve gençler en hızlılar challenge'da böyle bir takım kurduk. Dediğim gibi maalesef beklerimiz kötü çıktı. Dizilişimiz çok kötü çıktı. Beşli defans ne? Oynayamadım çok da bu dizilişle. Ve gençler yine de yavaş bir takım oldu. Bakın 91, yani hiç oyunda hissedemedim o hızlarını. Şimdi ödülünü al diyelim. Paketlerimizi açalım ve videomuzu bitirelim. Bu arada gençler TOTY seçimleri falan, TOTY'ler yakında başlıyor. TOTY paket açılımı, TOTY FUT draftlar hepsi gelecek. Forvetler, orta sahalar, defanslar çıktıkça falan. Yani pusuda olun. Artık FIFA'da TOTY zamanı başlıyor. Dün de Hasan abiyle çok güzel bir FIFA geldi. Sihirbaz top maçı yaptık. Onu da mutlaka izleyin gençler. Buraya koydum videoyu, izleyin. Buraya tıklayarak kanallarıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.